Duruşuna gel. Ellerini kenetle ve aşağı doğru bırak bedenini. Kollar gergin geride. Nefes al, karşıya bak. Nefesini verirken kapan bacaklarını. Olabildiğince dirseklerin düz olsun. Topukların üzerine otur. Garuda, kartal kollar yapacağız. Sağ kolunu kaldır. Sol kolunu dışarıdan çevir. Sağ koluna dola. Aldığın nefesle açıl, yukarıya doğru bak. Çeneyi kaldır. Nefesini verirken karın içeride. Dirsekleri karna yaklaştırmaya çalış. Kol değiştir. Diğer tarafta da aynısını birkaç kez uygula. Topuklara oturmaya devam ederken sol kolunu aşağıdan getir, sol elini sırtına doğru koy. Sağ kolunu da yukarıdan getir, sağ elle sol kolu birleştirmeye çalış. Sağa, sola, öne ve arkaya olacak şekilde sıra sıra nefesle birlikte bu hareketi sürdür. Sonra aynısını diğer tarafta uygula. Topukların üzerindesin, elleri kenetle, işaret parmaklar uzun olsun. Aldığın nefesle geriye doğru açıl ve nefesini verirken kolları öne doğru ileriye uzat, sırtını kamburlaştır. Birkaç kez bu hareketi tekrar et. Bağdaştasın. Aldığın nefesle kolları yukarıya kaydır. Nefesini verirken sağ kolunla sol tarafa doğru uzan. İleriye doğru uzan ve tekrar düzel. Şimdi diğer tarafa aynısını kolunla uzarken dirsekleri bükmemeye çalış ve öne doğru uzan, tekrar gel geriye. Çocuk duruşunda önce kolları ileriye doğru uzat. Daha sonra avuç içlerini birleştir. Baş parmaklar boyna temas etsin. Omuzlarını da bastır. Al nefes burada. Nefesini verirken kolları ileriye uzat ve tekrar baş parmakları boyna değdir. Birkaç kez buna tekrar et. Şimdi çocuk duruşunda ellerle sol tarafa doğru yürü. Sol kolunu geçir sağ kolun içinden. Başını da sola doğru daya. Sonra diğer tarafa doğru git ve aynısını diğer tarafta yap. Dizlerinin üzerine gel. Ayak parmakların takılı olsun. Ellerini kenetle. İşaret parmakların tekrar uzun. Aldığın nefesle geriye doğru açıl. Deve duruşuna gider gibi. İşaret parmaklarını yere değdir. Nefesini verirken yüksel. Birkaç kez bunu tekrar et.